Selamun aleyküm. Bugün Minecraft oynayacağız. Ama farklı bir şekilde Minecraft.
Ya sen koysa koymasın önemli değil.
Bir açılsın oynayacağız da. Bak. Çok iyi bir tek blok haritası var. Ben de bayağı bir iyi yaptım. Oha. Burada korktum.
Hadi
Oynayalım.
Baran.
Efendim.
Telefon çektirdi mi?
Baba şimdi olmaz.
Ama var
Bak tek blok biraz fazla oynamış olabilirim. Ama işte bilmiyorum, bir şey olmaz. Bak Monecraft çok iyi bir oyun. Tek blok var. Sky blok var. Her şey ücretsiz.
Ay koku gelmedi telefona.
Dairenin içinde hayatta kalma mı dersin? Tek blok mu dersin? Sky blok mu dersin? Çok çok şeyler var. Çok da iyi şeyler var.
Tam bir aydır
Yani yükleyin. Tavsiye ediyorum.
Doğum yap.
bir bitirdiğim kadın da söyleye söyleye.
Ama siz bilirsiniz.
Gördün merdivene gittin, kadın ne dedi, yazmalarım nerede dedi. Sen neredeydin o zaman?
Ben herhalde aşağıda sen
Yani böyle Minecraft'a para vereceğinizse ücretsiz bunu yükleyin.
ha ben de ninesiyle geldim. Ben okula gidiyordum ya önden gidiyordum.
Minecraft modu da var.
Belki bu hafta bana hep yardım etti biliyor musun?
Allah.
Ey maşallah, o kızıma para versin artık.
O merdiveni verirsin.
Artık para verirsin yani.
O para da abur cubur alırsın.
Bu ne?
Baba ben abur cubur satın değilim, ben para
<laughs>
Hı hı.
Bir abla evine aldı. Dedi ki gel sen donmuşsun dedi.
Neyse interneti kapatak.
şey verdi bir de.
Reklam gelmez.
Neydi?
Bak arkadaşlar GamesLog var ya.
En çok konuşmadı değil mi? Ablan kafası götürmedi.
Yok.
İnkar etme, bir şey tanımadı.
Sadece bu telefonda mı var bilmiyorum ama kaydetmek için,
Torunu vardı kalesi bu yok.
Torunu vardı baba.
video çekmek için çok iyi bir yer şey.
Bu yok hiç oynamadık.
Bak burada tavuklarım var.
Çocuk valla o ondan utandı, o ondan.
Çocuk benden utanıyordu. Ben böyle yapıyordum anne. Küçüktü tamam mı? Böyle yapıyordum.
Şöyle büyüsü.
Bak. Anne bak.
Zombilerin düşmanı güç 2.
Ne yaptı ablaya?
Verimlilik 2.
Yapıyor ne
Bu kılıç demir kılıç olduğu için basmadım.
İle paşa yazmışım belki ben nasıl benim?
Zaten çok da kullanmıyorum.
Dibece ki bir de da
Burada şey var. Portal.
bizi eve davet ediyor.
Normal 2-3'lük.
Oo.
Sonra burada tavuk çiftliğim var.
Dairece bak.
Seviye kasmak için öldürüyorum.
Adam yoktu anne.
De yumurtalarla çok büyütüyorum.
Adam
Bakalım kaç yumurta çıkacak.
bak anne.
Anne kız.
Oo.
Anne kız. Bir de ninesi vardı.
Torun
Oha bayağı çıktı.
Onun da var.
Bu tanıtım olacak. Eğer devamını istiyorsanız işte yorumlara yazarsınız.
Bak. Bak senin yanakların niye bu kadar şişti?
Annem söz verdi,
Çıkma.
Anne.
Neyse.
Vallahi.
Mandalina alayım.
Görmediniz.
Bak dedim ki bir saat üstüne konuş.
Bura maden yeri.
Bu evde sanki şöyle yazdım.
Önerdiğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Bura maden yeri. Şöyle.
Baba portakal gelmesin.
O küçüklerini, küçüklerden çok büyüklerini yeme.
Bura odun veya odunlu olanlar.
Ben yerim.
Ya ben sana
Babam soyar.
Bu da yemek, yumurta tarzı.
Yüklendi ya. Tam kalkacaktım oyun yüklendi.
Çok iyi düzen yapıyorum yani. Böyle şeyleri kafaya takıyorum.
Oyunda o telefon oyunu kaldırmıyor.
Şöyle.
Anne kaldırıyor, babam yükle dedi.
Anlamıyor musun? Ya yanıyor, yanıyor.
Tamam, yok böyle.
Anne çok da değil, 10 10 10.
Evet. Şöyle.
Burası bir çatma var, bu kura hoca ki çiğ bu kadar
Burada boş eşyalar.
Sen bu bir
Yani benim aklıma ne geldi bu kesne eve koy ama şaştı bir şey dermanı çay.
İp olur, tüy olur. Deri tarzı. Burada fırından pişmiş patatesim var.
Orada tahlil var mı nesine zor korum zaten.
dayısı bayağı iş görüyor.
Ay, 7 tane daha var.
He?
Burada başka daha bir şey yok.
Dayısı
Bu da benim.
Sen oturdun geçti mi?
Hatta yemek verelim de öyle kapatalım.
Hatta ne ısınmışsın? Hatta tişört ben kostüm koy gelme. Hareket edelim.
Nerede ya?
Nerede hareket ettiği küçük kere kullanayım ben bırakırım.
Pişirdim şimdi. Ha, tamam. Burada bu benim can dostum. Burada küçük bir tarlam var. Bu tarlayı buraya şey yapacağım. Ayarlayacağım.
Peynirden gidiyorum peynir.
Şuraya küçük işlev
3 tanesi oldu.
Peynir az yapılmış.
gören bir yer yaptım.
7.000 lira olmuş.
Çok var.
Ya şimdilik.
Ne kardeşler ne
Burayı toprakla kaplayacağım. Oradaki tohumları, havuçları, patateslerin hepsini oraya alacağım.
O soğuk tutuyor.
Sonra burada 2 tane lama var. Bunların öbürleri gitti. Burada şöyle mesela inek, deniz kaplumbağası, tilki falan var.
Bana oldu ki ne anlatmıyorsunuz anneme?
Çık.
Ya bana da söyle.
Heh.
Neyi?
Burada zombi at.
Anneme siz anlattınız.
O.
Ya başka bir mesele var.
Zombi at var.
Yani ne birisi bana ben bırakmadım.
Onu bilmiyordum, yeni gördüm.
He he.
Burada tek blok şeyi var. Bunu niye kapattım derseniz zombi doğuyordu.
Sanki ben göremedim sen. Onu anladım.
Creeper doğuyordu.
Anne susun.
Bir tane domuzum öldü zaten, çiftleştirecektim, çiftleştiremedim.
Babam da hep konuşmamda.
Sırf Creeper yüzünden bir de lav çıkıyordu. Zaten burada böyle verimlilik 2 ile kazılıyor.
Okey.
Alınıyor yani, kolay.
Bir ayak var.
Bir şey yani. Sonrasında gelecek olursak burada küçük bir yer var. Burada buğday olursa genişleteceğim.
Anne benim numaram kaç?
Şuradan giriliyordu da sandıklardan dolayı.
Anne.
Creeper. Ya bak şurada tüm şeyler burada diziliydi, tamam mı?
Bir tane numara söyle bana.
Bir creeper geldi, bir patlattı. Ben de onun önlemini almak için artık oraya yapıyorum.
5 tamam.
Şu an zaten creeper gelse görmüyor da.
5 tamam. Söyle.
5.
Sevdiyseniz bu yeri şey yapabilirsiniz.
Baba.
Burada oltayla bir şeyler tutmak için.
Anne 5 söyle. Ya.
Öyle bu da annem kapını dağıttı.
Burada yine dediğim gibi tavuk.
Git ya. 5 numara söylüyor.
Sonra lamalar.
<laughs>
Şöyle şey, neyse.
Salla diyor. 5 söylüyor bıraktım.
Babanı dur baban.
İşte anladınız.
Ben anne ne yaptı sen sana sorasın.
He, portal.
Sen anne sen ne yaptın? Hepsi beni koparttın değil mi?
Şurada yine yatağımız var.
Hı? Ondan çok pis kapatıyorsun.
Şu yatağı alak da. Şöyle ısına ısına yatarız. <clears throat> Evet, böyleydi. Devamının gelmesini istiyorsanız yoruma yazın veya bir video olarak istiyorsanız. Sonrasında setimin şeyini göstereyim. Bayağı geliştirdim. Şöyle atılan cisim koruması. Dikenler, kırılmazlık var. Başka da zaten bir şey yok. Burada taş jeneratörü var. Burada lav var. Şurada. Domuz düşmesin diye kapattım. Burada taş kırdıkça geliyor. Sonrasında başka da bir şey yok. Bu kadar yani. Yine yorumlara yazarsınız istiyorsanız çekmemi.